Şimdi 3. inhibitör kulesi de düştü artık. Nexus kuleleri dışında kule kalmadı yalnız. Gragas ultisiyle Tanki'yi takımın arasına attı. Şimdi Rumble'dan bir ulti yine kolayca kaçmayı başardı orada HVA tarafı. Ve HVA burada maçı kazanmak üzere. 3. skorlarını aldılar. Urgot da düştü. Arka tarafta Longby düzeltiyorum. Urgot şu anda düşüyor. 3'te 3 yapan bir Sivir var ve HVA Sivir'in de yaptığı 4'te 4'le beraber günün ikinci karşılaşmasını kazanan taraf oluyor ve Şampiyonluk Ligi yaz mevsimine galibiyetle başlıyor. Güzel bir çıpa. Neler oluyor Kaan Kural bu oyunda? Takımlar arka arkaya hatalar yapmaya başladı bu arada. Yani orta sahadan Morgana'ya güzel bir pas geldi.
<laughs>
Bu arada şimdi arka tarafta mayın tarlası geldi. Swainpaul kimi yakalamayı başardı? Elysion'u yakalamayı başardı. Çok önemli bir hedef. Yalnız Elysion ölmeden önce ultisini bırakmayı başardı. O da Atlas adına önemli bir gelişme. Şimdi nişancı ayakta Atlas tarafında.
Samus rahat vuruyor.
Yalnız Riskatır da arka tarafa geçmeyi başardı. Hasar vermeye devam ediyor Riskatır. Herom skorunu alacak. Burada Cassiopeia'yı nasıl durduracaksınız? 3'te 3 yapmayı başardı. 4'te 4 geliyor. Yaz mevsiminin ilk 4'te 4'ünde Cassiopeia. Unit Back'ten ters tarafa bir karanlık esaret geldi. Yalnız arka tarafta görkemli zaferini patlatıyor Maokai. Diğer tarafta Morgana'yı yakalamayı başardı. Biz şimdi savaşın bu kısmını izliyoruz ama arkada Maokai Morgana'yı duman etti adeta. Şimdi dengeleyici sadece Fab'in üstüne. Yalnız orada da Lulu ultisi Fab Fabulous'u kurtarmayı başaracak. Takım savaşında hala düşen kimse yok ama ilk düşen Zyraz mı olacak? Üzerinde tutuştur da var. Zyraz skoru Fab Fabulous'a gidiyor. Tanki'nin de canı çok az. Bakalım Tanki çıkabilecek mi oradan? Tanki çıkıyor ama Urgot'un tanklığı yeterli değil. Orada yine takım savaşını almayı başaran Nick bu arada karanlık esaretin üzerinden sıçra attı.
Nick nasıl kovalıyor?
Oradan Naru yine yakalandı. Kule altında çektiler ve yani güdümlü atıyor resmen bugün Dumble. Naru'ya güdümlü bu çocuk. Finallerde de bunu yapmıştı ve direkt Naru'yu aradan çıkardılar. Naru aradan çıkınca DP'nin dengesi bozuluyor. Dark Passage geri viteste şu an. Bakalım yalnız saldırın birazcık orada içeriye girdi. Yalnız bütün şampiyonları kesiyorlar. Şu an Sejuani, Gnar, Alistar düştü. Son olarak Zeitnot elinden geleni yapıyor ama katliama doğru gidiyoruz. 3'te 3.
3'te 3 geldi Thaldrin'den.
Maokai de şovunu yaptı.